Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda demirbaş carisini nasıl açarız, demirbaş faturasının kaydını nasıl yaparız, onunla alakalı kısa bir videomuz olacak. İlk önce faturamızı elimize alıyoruz. İlgili demirbaş kaydı, demirbaşa cinsine bakıyoruz. Alınan demirbaş, örnek veriyorum, sistemimizin carisinde yoksa bu cari kartı nasıl açıyoruz? İlk önce onu görelim. Faturanın üzerine bakıyorum. Faturada siteye bir tane yazıcı alınmış. Bu yazıcıyla alakalı da cari kart yok. Bu cari kartı geliyoruz, programımızı açıyoruz. Muhasebe finanstan, hesaplardan cari hesaplara geliyorum. Açılmasını bekliyorum. Hesap no'da iki yüz elli beş yazıp buradaki ilgili demirbaşlar arasında örnek veriyorum, ben H P yazıcı alacağım. Bununla alakalı bir kaydın olmadığını görüyorum. En son koduna bakmam lazım iki yüz elli beşin benim. Bu hep aşağıda olsun. Daha sonra şu sol köşede yeni butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra türü diğerini seçiyorsunuz. Üye firma koduna geliyorum. Üçüncü sıradaki üç noktaya tıkladım. Buradan da yeni diyorum. Almış olduğum demirbaşın ismini burada belirtmem gerekiyor. Ad kısmına siteye almış olduğum H P LaserJet Pro renkli yazıcı. Aynısını aşağıya kopyala yapıştır. Grubu diğer. Bunu da diğer seçiyorum. Burada muhasebe koduna da vergi numarası, vergi dairesi ve T C kimlik numarası diyor. Bunları da doldurmanız gerekiyor. Kaydet dedim. İlgili kaydımı oluşturuyor. Daha sonra açmış olduğum kaydın üstüne çift tıklıyorum. Kaydı buraya verdi. Şimdi burası önemli. En son verilen kod iki yüz elli beş kırk sekiz. Ben buraya iki yüz elli beş kırk dokuzu veriyorum. Bunu verdikten sonra buradaki muhasebe hesap kodunu oluştur mu diyor. Oluştur diyorum. Evet'e basmam gerekiyor. Bas diyorum. Daha sonra da kaydet diyorum. Artık ben burada iki yüz elli beş kırk dokuzu görüyorum. Şimdi bununla alakalı faturayı sisteme nasıl işliyorum? Tekrar cari hesap hareketlerine geliyorsunuz. Burada virman kaydı var. Buraya tıklıyorsunuz. Ben ne yapıyorum? iki yüz elli beşi borçlandırıyorum. üç yüz yirmi firmamı alacaklandırıyorum. Faturaya baktım. Faturanın tarihi bir Mart iki bin yirmi iki. Vadesini de bir Mart veriyorum. Borçlanacak hesap açmış olduğum iki yüz elli beş kırk dokuzu bu hesabım. Alacaklı olan firmamı seçiyorum. Hangi firmaysa onu seçiyorsunuz. Daha sonra da rakamım K D V dahil neyse buraya yazıyorum. Açıklamamı yazıyorum. Akçelik Demirbaş fatura tahakkuku diyorum. F T no bir iki üç dört diyorsunuz. Parantezi kapat diyorsunuz. Daha sonra da kaydet dediğiniz zaman artık faturayı, demirbaş faturasının kaydını yapmış oluyorsunuz. Bunu şu cari hesap hareketlerinden üstüne açmış olduğunuz kaydın üstüne sağ tıklayıp hızlı işlem, Virman, Virman kaydından da yapabilirsiniz bilginize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.